Bugün yine farklı ve güzel bir konu ile karşınızdayım. Seyahatnameler. Bir yazarın, seyyahın gezdiği, gördüğü yerleri anlattığı gezi yazılarına seyahatname ismini veriyoruz. Türk Edebiyatı'nda ilk örnekler Seyid Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri. Seyid Ali Reis 1500 ile 1660 aralığında yaşamış bir denizcidir. Seyahatnamelerde yine Trabzonlu Aşık Mehmet'in önemli bir kitabı var. 1540'larda yazdığı çok tafsilatlı, şöyle 3 ciltlik Menazırıl Evalim adlı 3 ciltlik bir seyahat kitabı var. Aslında bu biraz coğrafya kitabı olarak kabul edilebilir, biraz tarih kabul edilebilir ama ben şöyle bakıyorum bu tarz kitaba. Kazvini'nin Acayibül Mahlukatı ya da Yazıcıoğlu'nun Dürrü Meknunu gibi kitaplardan daha çok kozmografya, tarih, coğrafya ama seyahatname ölçeğinde bir kitap bu. Aşık Mehmet şeye verilecek seyahatnameler arasında örnek gösterilecek önemli bir kitap. Yine Evliya Çelebi var. Evliya Çelebi Türkiye'de şu Evliya Çelebi 1611-1685 yıllar arasında yaşamış ve yazmış olduğu seyahatname de çok önemli bir örnektir. Zaten bizim coğrafyamızda seyahatname ismi geçince önce Evliya Çelebi aklımıza gelir. Ve birçok tarihi konuda da Evliya Çelebi'nin tarih konusundaki bilgilerine, fikirlerine başvurulur. Fakat Faslı İbn Batuta dünyada tanınan bir başka seyyah. İbn Batuta'nın iki ciltlik güzel bir seyahatnamesi var. İbn Batuta biraz kendi bölgesini gezmiş. Akdeniz kıyısını, Fas, Tunus, Cezayir filan, Mekke'ye, Medine'ye kadar Mısır seyahatlerini anlatmış. İbn Batuta tabii dünyaca tanınan bir seyyah. Yine 10. yüzyılda yaşamış Ahmet bin Fazlan var. Ahmet bin Fazlan da kendi yazmış olduğu seyahatte İbn Fadlan, şu da birkaç kitabından birisi.
Bu seyahatnamesinde ağırlıkta cinlerle ilgili çok fantastik masallar anlatıyor. Çok da güzel hikayeler var. Hemen arkasından İbn Eca var. 1400'lü yıllarda Memlük Devleti'nde kazakiskerlik yapmış bir seyyah. Onun da bir kitabı var. Hemen onu bulmak istiyorum İbn Eca'nın. Burada. Şu da İbn Eca'nın seyahatnamesi. Burada tabii raflarda 200'e yakın seyahatname var. Bunları zaman zaman sizinle tek tek paylaşacağım. İspanya doğumlu Gırnati 1100'lü yıllarda, o da yine Gırnati seyahatnamesinde fantastik hikayelerden, masallardan, cinlerden anlattığı konularla ilgili çok güzel bir seyahatname yazmış. Masal gibi okunabilen bir seyahatname. Yine 1800'lü yıllarda Magnumi var. Kendisi bir Osmanlı hekimi. Magnumi de şeyi anlatıyor. Osmanlı coğrafyasını. Magnumi'nin Şibli Numani var. 1900'lü yıllarda. Yine bu da güzel bir kitap. 1900'lü yıllarda Antranik diye bir Ermeni seyyah var. Bu bize bugünkü Tunceli ile Dersim coğrafyasıyla ilgili çok ilginç bilgiler veriyor. Bunların içinde benim mesela ilginç bulduğum, diyor ki o yıllarda bugünkü Pülümür ve Tercan arasında yüzeyden neft, yani petrol akıyordu diyor. Yüzeyden bildiğin su gibi akıyordu diyor. Bu seyahatnamelerden tarihi bilgileri de ediniyoruz. Şimdi arkasından hemen meşhur bir şey Magnumi'yi söylemiştik, Şerafettin Magnumi. Hemen arkasından Azerbaycan, hemen komşumuz Azerbaycan'dan Azerbaycanlı Şirvani var. 1780 yıllarında yaşamış. Bize de seyahatnamesinde coğrafi açıdan birçok bilgiler vermiş. Yine çok daha önemli, çok da ilginç, o günkü şartlarda 12.000 kilometre uzakta olan Ubeydullah Efendi seyahatnamesinde Amerika hatıratını anlatıyor bize 1800'lü yıllarda. Amerika'nın şehirleşmesinden, altyapısından bahsediyor. Diyor ki Amerika'da diyor şehirleşme başlayınca eğer bir yere 50 bin kişi iskan edilecekse o şehir 150 bin kişiye göre dizayn ediliyor. Çünkü çok kısa bir süre sonra oranın nüfusunun artacağını düşünüyorlar. Yine İbn Cübeyr var. 1100'lü yıllarda. Bu biraz eski. Mekke, Kahire çevresinden bahsediyor. Oraları gezmiş bir seyyah. Meşhur tabii Marco Polo var, ünlü denizci.
Marco Polo 1250'li yıllarda bize dünya coğrafyasından, dünya denizlerinden, okyanuslardan, adalardan, değişik insanlardan hem abartılı, hem mübalağalı hem de gerçek bilgileri çok anlatıyor. Bunların içerisinde mesela çok ilginç bulduğum şeylerden biri de 1400'lü yıllarda Pero Tafur. Akdeniz'i gezmiş, gözlemlerini anlatmış. Pero Tafur seyahatnamesinde şunu anlatıyor. Kıbrıs'tan Kaş'a Antalya'ya giderken diyor iki tane ada vardı. Sıcak suların aktığı. Biz diyor o adada konakladık. Bugün o adalar yerinde yok. Muhtemelen bir sarsıntıyla, depremle denizin altına gömülmüş. Ve muhtemelen Kaş açıklarında, Kıbrıs'ta Kaş'ın açığında denizden kaynar su çıkıyor muhtemelen. Biz bu coğrafi, tarihi, jeolojiyle ilgili birçok bilgileri bu seyyahlardan öğrenmiş oluyoruz. Seyahatnameler bize önemli bilgiler veriyor. İşte anlattığım gibi bu seyahatnamelerin yaklaşık 200 tanesi var elimde. Burada rafımda büyük bir kısmı duruyor. Bunları önümüzdeki günlerde sizinle tek tek paylaşacağım. Yeni bir kitapta görüşmek üzere.